Bir kişi şehit olduğunda kul hakları da affediliyormuş. Bu doğru mudur?
Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir rivayette hadis-i şerif olarak يُغْفَرُ لِلشَّهِيدِ كُلُّ şeyin, yani şehit için bütün her şey affedilir buyuruyor. Yani tüm günahları affedilir. Ve lakin istisna ediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İlle deyn. Ancak deyn yani kul hakkı, borç müstesnadır. Buradaki deyn, borç ne anlama gelir? İmam Nevevi Rahimehullah der ki ve hâzâ yeteallaku bi hukukul âdemiyyi. Yani bu kul haklarıyla taalluk eden şeyler demektir. Yani birisinin gıybetini yapmıştır, iftira yapmıştır, birinin malını almıştır, birinin kalbini kırmıştır. Bu gibi kul hakları aslında deyn kapsamına girecek olan şeylerdir. Bunlar şehitten dahi affedilmez. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin ifadesi budur. Hatta Müslim'in başka bir rivayetinde Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e bir sahabi soruyor. Diyor ki ben Allah yolunda erayte in kateltu fi sebilillah, Allah yolunda savaşsam, e, mukbil yani düşmana karşı hücum etsem, gayra mudbirin, arkamı dönüp de kaçmasam benim günahlarım bağışlanır mı, cennete girer miyim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennete girebileceğini, günahlarının bağışlanacağını ifade ediyor ama orada da istisna ediyor. İlle değil. Borç bundan müstesnadır buyuruyor. Yani kul hakları olacak olursa ve o rivayet nasıl bitiyor? Ehberani bidâlike Cibril. Bana bunu Cebrail haberi verdi diyor aleyhisselam, Peygamber aleyhisselatü vesselam. Dolayısıyla kul hakları şehit de olsa kişi ondan affedilmeyeceği beyan edilmiş oluyor. İbnül Melek sadece şöyle bir rivayet getirir. Yani deniz şehidi, denizde boğularak ölmüş olan e, şehidin kul haklarının da Allah Teala tarafından diğer kula verilmesi suretiyle deruhte edileceği, affedileceğine dair bir rivayet getiriliyor ve deniz şehidi bundan istisna ediliyor. Ama karada şehit olmuş, cihatta şehit olmuş olan bir kişi şayet bilerek e, borçlarını geciktirdiyse, bilerek vermediyse, e, böyle bir kusuru olduysa, helallik almadıysa onun kul hakları dışındaki tüm günahlarının bağışlanacağına dair vaat vardır, hadis-i şerif vardır. Ama böyle kasten bir geciktirme yaptıysa ve kul hakları varsa üzerinde bu kul hakları affedilmeyecektir. Ama şu kayıtta vardır. Adam bilerek değil de elinde olmadan verecek imkanı yoktu, henüz daha vadesi dolmamıştı. Bu gibi şeylerle kul hakkı varken üzerinde vefat ettiyse onun da inşallah Cenab-ı Hak tarafından kul hakkının diğer insana verilmesi suretiyle onun da razı edilmesi şeklinde e, o kul hakkı eksikliğinin tamamlanacağı da kitaplarımızda beyan edilmektedir.